Türkiye'nin komşuları: Bulgaristan. Başkenti Sofya'dır. Para birimi Leva'dır. Yönetim şekli Cumhuriyettir. Yurdumuzun kuzeybatısında yer alır. Nüfusunun bir buçuk milyonu Türktür. Yunanistan. Batı komşumuz olan Yunanistan, Balkan Yarımadası'nın güney kısmında yer alır. Para birimi Euro'dur. Başkenti Atina'dır. Cumhuriyetle yönetilir. Nüfusunun iki yüz bine kadarı Türktür. Suriye. Güney komşumuz olan Suriye, kapladığı alan bakımından Türkiye'ye göre küçük bir ülkedir. Yönetim şekli Cumhuriyet olan Suriye'nin başkenti Şam'dır. Uzun yıllar Osmanlı yönetiminde kalan Suriye'de Türklerin izlerini taşıyan birçok tarihi eser vardır. Halep kentinin güneydoğusundaki Cabel Kalesi bunların en önemlisidir. Burası Türk bayrağının dalgalandığı ve Türk askerlerinin nöbet tuttuğu sınırlarımız dışındaki tek toprağımızdır. Nüfusunun iki yüz bin kadarı Türktür. Irak. Asya'nın batısında olan Irak, Türkiye'nin güneydoğusunda bulunur. Yönetim şekli Cumhuriyet olan Irak'ın başkenti Bağdat'tır. Nüfusunun iki buçuk milyonu kadar Türktür. İran. Doğu komşumuz olan İran, kapladığı alan bakımından Türkiye'nin iki katı büyüklüğündedir. Yönetim şekli Cumhuriyet olan İran'ın başkenti Tahran'dır. Nüfusunun on sekiz milyonu kadar Türktür. Azerbaycan, Nahçıvan. Azerbaycan, Kafkas Dağları'nın güneydoğusu ile Hazar Denizi arasında yer alır. Azerbaycan ile doğrudan sınırımız yoktur. Yönetim şekli Cumhuriyet olan Azerbaycan'ın başkenti Bakü'dür. Türkiye'nin doğu komşusu olan Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Azerbaycan'a bağlı olup beş buçuk kilometre kare yüz ölçümüne sahiptir. Nüfusu yaklaşık beş yüz bin civarındadır. Türkiye, Nahçıvan arasında Diliucu sınırı kapısı bulunur. Ermenistan, Türkiye'nin doğusunda yer alır. Ermenistan, yüz ölçümü itibariyle Kafkas ülkelerinin en küçüğüdür. Başkenti Erivan'dır. Ermenistan'ın nüfusu üç milyon üç yüz yirmi altı bin dört yüz kırk sekizdir. Türkiye ile olan ilişkileri fazla gelişmemiştir. Gürcistan, Kuzeydoğu komşumuz olan Gürcistan, kapladığı alan bakımından Türkiye'ye göre küçük bir ülkedir. Başkenti Tiflis'tir. Türkiye ile Gürcistan arasındaki ilişkiler her geçen gün olumlu yönde gelişmektedir. İki ülke arasında açılan Sarp sınır kapısı ticari ilişkilerimizin gelişmesini sağlamıştır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye'nin güneyinde yer alan Kıbrıs Adası'nın kuzey bölümünü oluşturur.
Ada yüz ölçümünün otuz dört virgül dördünü kaplayan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa'dır.